Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle süpürerek katı modeli oluşturmayı inceleyeceğiz. Yine örnek uygulama üzerinden aktaracağım sizlere. Öncelikle şöyle bir kurgu yapalım size. Bir havalandırma düşünün. Bu havalandırma borusu önünde engellerin olduğunu, engeller olduğu için biraz dolaşarak borunun çıkmasını istiyorlar sizden. Bununla ilgili bir tasarım yapmanız gerekiyor. Öncelikli olarak borumuzu çevresini ön düzlemde bir çizelim. İlla bu boru olacak diye bir seçeneğimiz yok. İsterseniz kare, isterseniz beşgen, altıgen ya da üçgen ya da yuva seçeneği de yapabilirsiniz. Önce bir daire yapalım. Daha sonra dikdörtgende yapalım arkadaşlar. Şimdi bizim borumuzun çapı 1 inç olsun, yani 32 milim. Biz çapımızı belirttikten sonra okeyliyoruz. Bu çizimi tamamlıyoruz. Süpürerek katı model oluşturmaya girdiğimizde bizden modelin ana hattını isteyecek. Bir de bunu izlemesi için yol tayin etmemizi isteyecek. Şimdi ana hattımızı oluşturduk. Yol oluşturmamız isteniyor. Bu yolu tamamen ters düzlemlerde oluşturmamız gerekiyor. Yani ön düzlemde biz parçamızı çizdik. Bunun 90 derece açısı olan sağ düzlem değil, üst düzlemde çizmemiz gerekiyor. Şimdi biz buna üst çizleme çizim açtık ve buna dik bak dediğimizde görmüş olduğunuz gibi dairenin üzerinden bakıyoruz. Şu an çizgi halinde görünüyor. Ve biz de ona bir spline moduyla dairenin merkezinden yakalayarak işte şu şekilde şurada bir ortada engel vardı. Hatta engelleri de yerini belli edelim. Ona göre ilerleyelim.
İşte tam bu dairenin merkezinin olduğu yerde şöyle bir kolon varmış. Öyle varsayıyoruz. Bunu yardımcı olarak işaretleyeyim. Daha sonra o kolonu geçtikten sonra işte şurada da bir kolon varmış diyelim. Bunu da yardımcı olarak seçtik. Daha sonra da bizim şurada bir makinamız var. Makineye bu kolonu çıkan havalandırma borusunu buraya getirmemizi istiyorlar. Daha sonra spline komutuna girdik. Borunun merkezinden yakaladık arkadaşlar. Şöyle bir yol izlemesini istiyorum. Şöyle geldi. Daha sonra ilerleyip çakıştı ve durdu. Evet, görmüş olduğunuz gibi biraz izometrik bakarsak dairenin merkezinden yola çıkıp daha sonra aralardan dönerek istenilen yere ulaşacak. Burada diğer tüm çizgiler yardımcı çizgi olarak işaretledim. Çünkü başka çizginin olmaması gerek. Burada da çizimimi tamamlıyorum. Evet, soy ağacımıza geldiğim zaman, bunu seçtiğim zaman gördüğünüz gibi ana parçamız seçili. Daha sonra çizim 2'ye seçtiğim zaman yolumuz seçili olacak. Şimdi süpürerek katı model oluşturmaya giriyorum arkadaşlar. Bir, bizim ana hattımızı seçiyorum. İkincisi izleyecek olan yolu seçiyorum ve program çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Burada biraz bekleteceğim sizleri. Şu an zorlanıyor. Oluşturmaya çalışıyor arkadaşlar. Bir önceki dersimizde de kesit almayı gördük. Umarım bir katkısı olmuştur. Şu an hala beklemedeyiz. Hata verecek büyük ihtimal. Çünkü pembe yolda bir görünüm oluşturması gerekiyordu. Sarı bir görsel diğer katı modellemelerde olduğu gibi. Şu an hala bir bekleme yapıyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi hata verdi arkadaşlar. Hatanın nedeni büyük ihtimal ikinci yoldan kaynaklanıyor. Yani şundan çizimi düzenle deyip şu kolon dediğimiz şeyleri sildim. Daha sonrası hata olabilecek şu çıkışı birazcık yumuşatıyorum. Belki sert çıkış yaptığı için de olabilir. Okeyledim arkadaşlar. Şimdi süpürerek katı model oluşturmaya geldim. Parçamı seçtim, yolumu seçtim. Evet, dediğim gibi bu şekilde bize ön izlemini verdi. İzometrik bakışımı alıyorum. Evet, sol taraftaki özellikler penceresine baktığımızda burasının yapmamız gerekiyor. Buradan inceleyeceğimiz kılavuz eğrileri farklı bir yol izlemesidir. Seçeneklerimize baktığımız zaman işte yolu takip et ya da normal sabit tut seçeneği var. Profil kıvrılmasında değer belirterek ya da yön vektörü vererek yanaşık yüzlere teğet olmasını isteyerek şeklinde ilerletebiliriz. İnce unsur diğer katı modellemelerde olduğu gibi sadece çizginin çevresine kalınlık vererek yapabildiğimiz bir katılaştırma modeli. Genel olarak bizim kullandığımız komut bu şekilde arkadaşlar. Buna OK verdiğimizde görmüş olduğunuz gibi katılaştırmayı tamamladı. Bu şekilde 1 inç havalandırma borumuzu tamamladık arkadaşlar. Kıvrımları görüyorsunuz burada. Tekrar bir önceki derste şu kesit almayı göstermiştik. Bunda da bir kesit alalım anlamak açısından. Şu şekilde üst düzlem ya da Sağ düzlemde kesite bakalım. Kesitlerin bu ok kısmına tıkladığımız zaman ileriye geriye hareket ettirdiğimizde istediğimiz yerde durup kesitimize bakabiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde üst düzlemde ya da ön düzlemde bunu gerçekleştirebiliriz. Daha sonra burada çıkan çevresel ölç, yani komut verme seçeneğinize tıkladığınız zaman açıyı vererek istediğimiz yönde, istediğimiz açıda ve bunu soldaki açılandırma pozisyonundan da verebiliriz arkadaşlar. İstersek aşağı yukarı derece verebiliriz. Buna ölçü verebiliriz. Kaç milimden ya da kaç ilerisinden gerisinden. Burada renk bizim kesit düzlemimizin rengini belirtiyor arkadaşlar. Yani yeşil seçtim şu anda. OK dediğim zaman kesit almamız tamamlanmış oluyor. Bunu iptal etmek için tekrar bu komuta tıkladığımızda geri almış oluyor. Süpürerek katı oluşturma parçamızda anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.